Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Please Donate'de şey yapacağız. Tekrar bağış yapacağız. Sonraki bölümde de zaten biliyorsunuz <coughs> şey yapacağız. E, e, videonun altına yazan kişilere, yani kişiye, seçtiğim kişiye Robux atacağız. Bir takipçim yazmış bana, otuz bir kaslı adam. E, ben gift'e bastım. Bakın burada işte atmayacaktım da tabi. E, on Robux'luk şeyi göremedim. Koymamış. Zaten e, eğer eğer koymazsa e, sonraki videoyu atana kadar bir iki güne falan atabilirim ya da yarın da atabilirim. Koymazsa e, bu videonun altına veya öbürkü videonun e, altına yazanlardan bir tanesini seçeceğim. E, artık onlar da yazmazsa harcayacağız yani şey bur yine burada vereceğiz. Çünkü yani bu kadar az Robux'a bir şey kalmadığı için tabii ki de donate'leyeceğim. Yani bakıyorum şu anda kime atsam. Başladım bak. Donate e, if you're yani if, if you love family. Eğer aileni seviyorsan donate. Ben seviyorum aga. yirmi altı Robux bağışlayacağız. Ee, bugün. Tamam. İlk Robux'umuzu harcadık bugünkü. Şimdi şunu da yazalım. I love my family. I love my family dedik. Tamam. Arkadaşlar yazmayı da unutmayın. Bakın bu, bu mesela isteyen var mı? I am donating Robux. I am donating Robux. I am donating Robux diyelim. Kim ister aga Robux? Kim ister? I am donating Robux. Kim ister? Ee, aynı. Okey. Tamam. Ee, I am Max beş. Max beş. Max beş. Max beş. <coughs> Bak en fazla beş kişiye yollarım. Bu kadar. Sen kaç kazanmışsın? Sen çok kazanmışsın ama. You very reset, very reset. You very reset. Aga sen çok kazanmışsın ki ben burada fakirlere dağıtacağım. Sen çok kazanmışsın.
Bak bu çok istiyor. A F K'lara da vermiyorum. Stop. Ne oldu? Stop diyor. No, sen yine kazanmışsın ki. Yine kazanmışsın ki. Please delete. Okay. Okay. Oo. Surok. Valla e, üç Robux, üç Robux. üç Robux. Um, donating üç Robux. Aga üç Robux'luk koysun. üç Robux'luk koysun. Koy üç Robux'luk koy ne demek? Çevire koy. Put. Put. üç üç Robux. Put üç Robux. Put da herhalde öyle sanıyorum. Put üç Robux. <laughs> Okay. Wait, wait, wait aga, wait, bekle. Wait. Bekle. Bekleyin. Ever everyone wait. <coughs> Everyone wait. Bekleyin her herkes beklesin. Atacağım hepinize, bekleyin. üç Robux atacağım. Koydum mu? Yok, daha koymamış. üç Robux koyacağım. Herkes beklesin. Wait. Wait. Bekle, adamı atayım ilk önce, üç Robux'u koysun, atacağım. Herkes okey diyor. Herkes beklesin lütfen diyor adam. Surok hadi hızlı ol, sen de bir sürü adam atacağım. Toplanmış herkes buraya. Patrok. Pat üç üç Robux. Surok. <coughs> Surok hadi. Bak. Bir dakikaya koymazsan gidiyorum.
With me. Lan bekle bekle, bitmeyecek Robux'a, daha atacağım, bekle. Wait. Wait. Okay. Wait. Tamam bekle. Atsın. Bu adam koymayacak sanırsam. Koymayacak. Wait, wait diyoruz. Wait, wait, wait. Wait. Tamam mı çocuğum? Wait. Yes. beş Robux var neyse. Okay. Hadi. Okay. Okay. Dur, geliyorum, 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 geliyorum. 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 Tut tut turu tut tut turu tut tut turu turu tut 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 turu tut tut. Hı. Em, Zeynep'e atalım dur. iki Robux yolluyorum. No problem. Dur bekle. Sana da mı yollayayım? <laughs> Lan hemen bitiyor. No problem. Dur ama neyse. Sana da yolladım. <coughs> Biraderim A F K olmasaydın atacaktım. He, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum iki dakika. Geldim arkadaşlar. Can you donate me? Please donate. Surak tamam, okey. Okey. Pat üç Robux. Put üç Robux. Pat üç Robux. Robux. Pat üç Robux. Okey ya. Okey, okey. Tamam, yollamıyorum sana. Tamam diyor, halen koymuyor ki. Lan nereye gittin? Ha, Rip Luffy. Sen neye ne değil misin? Dalgalı kabarık.
Hı. Al bakayım. Kim Robux ister neymiş? Çeviri. One such Robux. Sana yolladık, sana yolladık. I am through with you. Sana yolladım zaten. Zeynep'e yollamadık mı? Yolladık. Farklı mı lan o? Aynı şey yerini değiştirmiş. Bir dakika. Evet, ben sana yollamışım. Kimmiş Robux ister? Ay be, önlerinden geçiyor. Burada çok Rus var. Kim ister? üç Robux. Adam on dört istiyor, kırk yedi. Kim üç Robux ister? Who wants üç Robux? I am through with you. I am through with you. Sana yolladık. Who wants? I am through with you. Who wants? Try again. No. No. Who wants üç Robux? üç Robux kim ister? Me. I am through with you. I am through with you. I am through with you. Sana yolladık. Sana da yolladık. Arkadaşlar ben gitsem mi ki ya? Ben başka server'a mı gitsem biliyorum. Ee, ya hayır, no. üç Robux istiyorsa kız, no. Bu no. Hayır. Hayır diyeceğim ya. <laughs> Türk'üm aga. Türk'üm, Türk'üm. Anla şunu. <coughs> Türk'üm. Ha, hayır dedim, üzülüyor. Türk müsün lan sen desene. <laughs> Allah'ım ya.
Geliyorsun. İster misin üç Robux? Geliyorsun, ister misin? Yes derse geleceğim bu arada. Bana boş boş bakarsa gelmem. Boş boş bakarsa bana gelmem. Surok. Aa, Surok üç Robux açmış. Yolluyorum sana. Sana yolluyorum. Al bakayım üç Robux. Al üç Robux. Allah Allah. Sana yollayamamıştık, yolladık bak. Zeynep neredesin Zeynep? <coughs> Zeynep. I'm throwing you. Sana I'm throwing you. üç Robux gönderiyorum. Robux. <laughs> Robux gönderiyorum. Gönderiyorum. Uvu. Tamam mı? Uvu, Uvu'ya göndereyim ya da. Uvu. Uvu. Okey. Uvu okey. Ah yeah, yerine götür. iki Robux göndereceğim ama. Yapacak bir şey yok, sana kal- kalmadı çok. Oğlum haritayı dolaştırın lan, nerede? Hı. Evet. otuz Robux. Robux bitti. Neydi? Robux is over. Robux is over. Bu diğer on Robux'u da takipçime yollayacağım arkadaşlar. Lan bitti bitti, ne koşturuyorsun ne? Sana yolladık. Surok. Sana üç Robux yollandık. Lan bitti bitti bitti. Bitti. Sana da yolladık. Her bu serverdaki çoğu şeye yolladık. Geliyorsa lan yes deseydin sana yollayacaktım. Bitti ya. <laughs> Bak hemen gittiler. Robux bitti. <laughs> Allah'ım ya. Bak çökmüş burası. Robux pat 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 göndere göndere. <coughs> Ben de koyayım bari. Please Robux. Please Robux. Please Robux. Robux. Diğerlerine please Robux. Anladın mı adamım? Anladın mı? <laughs> Kraliye.
<laughs> Oğlum çok iyiydi lan. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar, paramı görüyor musunuz? Hey. Hey. Buradan ben markete geldim. Ah, şöyle. Robux is over. Duno mi zaten. Dun yok, Duno no yok bende. Dono. Lan yirmi Roblox sana dolar. Robux bitti. Robux bitti. <coughs> Ay Robux Türk mü? Bir dakika. Robux is over. Robux is over. Robux bitti. Robux is over. Kim neye alsam arkadaşlar? Haklısınız bunda. Bak bak güzel şeyler var. Bak buraya otururuz mesela. Oturulur değil mi? Aa, oturuluyor lan. Ben bunu oturabilirim belki. Beyler ben bunu arıyorum. Hakkınızı helal edin. Oley aldım. Bak ee. Ani? Ben sana şey yapmadım mı? Bu ana gitti lan. Yine gelmedi bu. Nereden yapıyoruz? En çok atılan bağışlar. Man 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 mi? sıfır beş Robux. Bu isim tam yirmi harfli üç Robux. Biricik gurur üç Robux. Bunlar teşekkür ederim ben. Ne diyeceğim? Heh. Buradan koyuluyor. Bu herhalde oynayınca besleme ötekisi. bir milyon mu? <coughs> Hı. Hı hı. Nerede lan? Ya koyunca geliyor sanırsam. Giye. Ya bu ne birader ya? Kullanıcı. Sa Lan bu niye gidiyor? Kullanıcı.
Heh, şimdi oldu. Heh be. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. altı F dokuz. Kapatma tuşunu.